Bence doğru söylem bu. Yani burada işte hedefinize, durumunuza göre ilk sekize hedefleyebilirsiniz. yirmi dörde kalıp oradan bir şey hedeflemeniz lazım. Böyle bir güçlü kadrolarla. Bence Galatasaray ve Okan Hoca bu konuda tabii böyle bir hafızası da olduğu için Galatasaray'ın böyle bir yolculuk belirlemiş. Ben e, şimdi Şampiyonlar Ligi gibi biliyorsun o zaman yeni yeni takımlar gelmiyor. Olanlar bunlar işte. Bu kadrodan şampiyon olacaksınız, gideceksiniz.
Tabii.
E, en güçlü aday diye söylenen Tottenham'la ilgili buradaki oyununuzu cebinize koyduğunuzda herkes için çok önemli bir tehdit Galatasaray bu yarışmada. Ve ben e, böyle bir adaylığın en azından final yolculuğunun çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Hele de sakatlıklar olmadığını düşündüğümüz, birkaç da transferin olduğunu düşündüğümüz bir Galatasaray kadrosu bunu, bu, bu kavgayı yapabilecek bir kadro.
Gökhan Hocam siz UEFA Avrupa Ligi'nde final oynayabilir mi Galatasaray?
Bir kere San Mames'ten, yok San Mames'ten bileti almak lazım.
Yeterli mi kadro?
Şehir de güzel, stat da güzel. Ee, Galatasaray'ın burada final oynamaması için bir neden yok ama Galatasaray bir kere o transferleri sayıyor. İşte Arias'ı alması lazım. Kolombiyalı oyuncu Fluminense'den kolay mı? Değil. Devamlı şekilde gündeme gelen. Sağ bek, hangi sağ bek mutlu edecek? Şimdi Sacha Boey var da Sacha Boey'un üstüne kimi alırsan, şimdi Jelert'i aldın, genç, istikbal vadeden istediğin verimi alamadın. Şimdi gelen oyuncunun ismi değil, sahadaki cismi önemli.
Verimliliği.
Ne yapacağı çok önemli. Şimdi sezon başı ben çok net hatırlıyorum. Galatasaray için hani bu Osimhen, Salah transferleri olmadan önce kimdi transfer gösterilen? Zaha ile Ziyech'ti. Herkes Zaha Ziyech, Zaha Ziyech dedi, değil mi? Yani sezon başı işte kampta muhteşem, işte bu Zaha ile Ziyech çok ayrı. Gelinen noktaya bakıyorsun. Zaha Lyon'a gitti. Lyon'da neredeyse kadroya giremiyor. Ziyech girdiği zaman Okan Hoca'nın eleştirilerine maruz kalan bir oyuncu. Daha bundan önce on dört, üç ay önce, dört ay önce konuştuğumuz konulardı.
Çok doğru.
Devamlı gelen haberlerde Zaha, Ziyech bu sene Galatasaray'ın transfer yapmasına lüzum yok. Zaha ile Ziyech bu seneye damgasını vuracak. Şimdi konuşmak için erken ama Galatasaray'ın bu kadrosu neden oynamasın? İyi bir kadrosu var. Hakikaten oynadığı, yani Türkiye Ligi'nde oyun gücüyle rakibini kabul ettiren Türkiye'deki bir iki takımdan bir tanesi. Galatasaray bunu istikrarlı bir şekilde yapıyor. Her maç yapıyor. Yani oynadığı maçların hepsinde kazanma şansı var. Türkiye Ligi'nde Türkiye Ligi'nde iki tane beraberliği var.
Eksiklere rağmen.
İkisi ben. Biri üç sıfırdan, biri iki sıfırdan dönen iki tane İstanbul takımına. Biri Kasımpaşa'ya, biri Eyüp'e. İkisinde de öndeyken, yani sonuçları bitirebilecekken. Avrupa'da aldı beraber. Malmö son dakika. Rigas'ta berabere kaldı. Gene öndeyken yani onları bile götürebileceği bir ortam vardı.
Evet.
Galatasaray'ın evet. oyun gücünü sahaya yansıyor. Çok önemli bir özelliği var.
Bu oyun gücünü sahaya yaydığı zaman da her takımda oynar. Ben diyorum işte yani Galatasaray çıktığı zaman oyun gücüyle takımı yenebilir diyorsun. Ama Fenerbahçe için şu anda, şu aşamada çok çok iyi kadrosuna olmasına rağmen işte Başakşehir'i yeneceğini artık düş- şey yapmıyorum. Yani düşünüyorum. Yenmesi lazım. Açık arada favori. Ama
Kadro kıyaslaması yaptığında
ama işte öyle durmuyor. Neden? Sahanın içinde oynanan oyundan dolayı. Başakşehir form tutmaya başladı. Ligin kalburüstü takımlarından iyi oynamaya başladı. Bir Alman Bundesliga takımını ne kadar kötü olursa olsun sahada rahat bir şekilde yeniyorsan demek ki toparlandığının göstergesidir bu.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe karşısında kendini ispat etmek isteyen bir Başakşehir görecek. Kolay olmayacak Fenerbahçe'nin işi.
Şimdi az önce bu arada Rizespor yine Ghezzal'la Konyaspor kalesini yokladı. Slovik çok iyi uzandı, kurtardı. E, Konyaspor kalecisi iyi başladı. Yakup Slovik karşılaşmaya bir penaltı kurtarmıştı. Az önce Polonyalı kaleci Ghezzal'ın şutunda da iyi bir kurtarışa imza attı. Şu an için Konyaspor'un direnci noktasında Polonyalı kaleciyi söyleyebiliriz. E, maç sıfır sıfır devam ediyor. yirminci dakikanın içerisindeyiz. İzleyenlerden sorular gelmeye devam ediyor. Ferhat Tepe yazmış yine. E, merhaba, bence Nelson ayrılsın, Metehan ondan daha iyi oynuyor. E, Ocak transferinde defansa bir oyuncu sol kanatı alırsa Galatasaray kupalar kazanır demiş. E, ben soruyu tabii hem şu şekilde yorumunu da paylaşmış olduk izleyenin, Ferhat Bey'in. E, Nelson'un durumu çok konuşuluyor. Ya Nelson'un aslında şampiyonluk yıllarında da çok ciddi katkısı var. E, Marcao'dan bu yana aslında çok iyi performansları var. Bu sezon ne oldu? Ne değişti?
maç sayısı da o ilk üç sezonda çok fazla, hatırı sayılır fazla oynadı.
Tabii.
Yani hemen hepsinde oynadı. Ki ben mesela burada e, Okan Hoca'yı şu anlamda takdir de ediyorum. Mesela Davinson geldi, on üç on dört maç yedek kulübesinde bekledi. Nelson iyi oynadığı için.
Evet.
E şimdi Davinsonsuz bir e, savunma hattını işte düşünmek çok kolay olmuyor. Tek başına oynadı on kişi e, olarak Sivas karşısında. Yani yanında Salah'ı Berkan oynadı. Yani tek kişi derken stoper olarak, e, savunmacı olarak e, böyle oynandı yani. E, şu anda da buna Nelson'un saygı duyması lazım. Şöyle bir e, şey söylüyor, belki taraftarlardan da geliyor. İşte Metehan genç, işte o oynarken falan. Şimdi burada da bir oyun yapısını düşünüyor. Okan Hoca, Gökhan abi az evvel değindi. Sivas'ta on kişi kalıyorsunuz. E, savunmacı sokmuyorsunuz oraya. Başka bir şekilde içeriden yine aynı oyunu oynamaya devam etmek istiyorsunuz. Geliyorsunuz bu tarafa. E, Malmö maçında sizin bel kemiğiniz dediğimiz Davinson otuzuncu dakikada e, sakatlanıyor, dışarı çıkıyor. Yine bir orta saha sokuyorsunuz, içeriden bu işi yapıyorsunuz ve oyun yapınızdan, e, tarzınızdan, tavrınızdan vazgeçmiyorsunuz. Dolayısıyla e, Nelson'un da şu an e, herhalde en çok istifade etmek isteyenlerden birisi Okan Hoca'dır. Yani bu kadar eksikte. Ve ben e, özellikle oyuna girerkenki vücut dilinin de e, çok böyle hani e, yani biraz tahammüle ihtiyacı olan bir vücut dili o dil. Bilmiyorum tabii içeriğini, belki yanlış da görebiliriz. En yakın teknik adamlar bilir bunu ama e, Okan Hoca da sonuna kadar e, on dakika ise on dakika, yirmi dakika ise yirmi dakika faydalanmak için elinden geleni yapıyor. Şu an böyle ama şu anki gidişatta Nelsson'un sanki bir e, oynamak arzusu var ve bununla ilgili bir e, belki de talebi var, bilmiyorum ayrılmakla ilgili.
Evet.
Ama şu anki ha, bu arada Okan Hoca yarın ihtiyacı olsun Trabzon maçında e, ve verim alacağına inansın, hiç çekinmeden oynatır. Onun da o tavrını artık hepimiz biliyoruz. Bunun takımı da biliyordu.
Silmiyor oyuncuları yani çizmiyor üstünü.
Yok, kesinlikle yani son ana kadar elinden geleni e, toleransı gösteriyor takımı adına, kazanmak adına. Hani Van Bronckhorst'un e, çok konuştuk, hiç yapmadığı on bir on iki kişiyle bütün şu zamana kadar getirdiği şeyde Okan Hoca'nın kullanmadığı neredeyse oyuncu.
Evet. Hocam siz nasıl görüyorsunuz Nelsson'un durumunu?
Bir, bir, yok şöyle diyeceğim.
Geçici bir form düşüklüğü mü?
Metehan iyi futbolcu olacak. Eyüpspor'da geçen sene hakikaten iyi oynadı. Bu sene de Galatasaray'da şans bulduğu çok genç. Tecrübelendikçe ben çok çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir stoper için iyi bir fiziğe, çabukluğa, top tekniğine sahip. Yani tecrübelendikçe üstüne koyarak devam edecek. Nelsson'a gelecek olursak futbol ne kadar değişken bir oyun olduğunun göstergesi. Nelsson için Galatasaray ne düşünüyordu bundan iki sezon önce? Daha iki sezon önce. Nelsson'u satıp hani yirmi beşleri kabul etmiyor, otuzları falan işte bu, bu derece yirmi beş otuzu satıp yani biz kendi fedakarlık yapacağız, oyuncumuzu satacağız, oradan gelen parayla transfer yapacağız diye düşünüyordu. Ne değişti? Nelsson oynamamaya başladı. Sanchez geldi. Bir anda Nelsson istenmeyen oyuncu oldu Galatasaray'da. Problem çıkaran, istenmeyen oyuncu. Herkes diyor Nelsson gitsin. Daha önce yirmi yirmi beş milyon paraya yani göndermeyeceğin oyuncu şu anda gitsin. Yani hiçbir şey almana da lüzum yok. Gitsin. Kadronun ahengini bozmasın, düzeni bozmasın diye gitsin istenen bir oyuncu. Nelsson doğru şampiyonluklara çok payı vardı ama şu andaki gösterdiği performans e, ne Okan için ne Galatasaray, Okan Hoca için ne Galatasaray için yeterli bir performans değil. Çok daha fazlasını bekliyorsun. Ama girdiği zaman vücut dili, yüzündeki o mimikleri gördüğün zaman bir memnuniyetsizliği var. Oynamayan oyuncu da bunu beklersin. Normalde oynamayan oyuncu oynamak için daha çok çalışır, takımı daha çok destekler ve o kadronun içine girmek için uğraşır.